Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara sokak lezzetlerini denemek için Atatürk Orman Çiftliği'ne geldik. Kokoreç, kumpir ve dondurma deneyeceğiz. Kesinlikle tavsiye edeceğim ürünler burada satılmakta arkadaşlar. Gelip Ankara yolunuz düştüğünde denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel lezzetleriyle Ankara sokak lezzetleri başlıyor.
Öncelikle hoş geldiniz.
Ali Ustam'ın yanındayız. Hoş bulduk Ali Ustam, nasılsın?
İyilik şükür Allah'a. Siz nasılsınız efendim?
Allah razı olsun. İyi, elhamdülillah. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
20 yıldır.
20 yıldır maşallah usta.
Evet.
Ankara'dalar kokoreç nasıl seviyor? Yani İzmir'den, İstanbul'dan farkımız ne?
Bizimki ince kıyım efendim.
Evet.
İnce kıyım olduğu için Ankara'nın geneli ince kıyım sever. Ama genellikle de söylerler yani iri kıyım istiyoruz diye de iri kıyım yaparız yani.
İzmir usulü veyahut da İstanbul usulü yapıyoruz.
Tabii. Evet.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ali Ustam burada.
Öncelikle burada pişiriyoruz. Burada pişiriyoruz. Öncelikle.
Evet.
Sonra buraya çekiyoruz. Dinleniyor.
Dinlendiriyorsunuz. Çok güzel.
Dinlendikten sonra burada pişiriyoruz. Pişirdikten sonra doğramaya geçiyoruz. Doğramadan sonra burada tekrardan pişirmemizi yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra ekmek aramızı da ısıtıyoruz. Güzel yine.
Baharatlarla birlikte
Tabi baharatlarla birlikte.
ellerinize sağlık.
Ondan sonra ekmek arasına kokorecin asıl ana kaynağı mumbar efendim.
Kokoreçin içinde ne oluyor yani? Kokoreç ne? Mumbar.
Mumbar ve uykuluk.
Mumbar ve uykulun etrafına
Evet, sarılmış bir şekilde
kaç saat pişiyor bu ürün?
bu saatte çıkıyor efendim.
Günlük 3 saatte hazır oluyor.
Evet. Piştikten sonra şöyle alıyoruz efendim. Önce bir kıymamızı yapıyoruz. Ondan sonra baharatlıyoruz efendim.
Önce hafif bir kıyım yaptınız. Baharatlar döküyoruz.
Evet.
Çok güzel. Baharat olarak ne kullanıyorsunuz?
Kekik, kimyon, pul biber, tuz.
Kimyon.
Ona asıl lezzeti veren bunlar.
Çok ufak kıyılıyor galiba.
Evet. Her zaman için tercihleri ince kıyım.
Ellerinize sağlık. Çok güzel. Ali Ustam iyiden iyiye kokoreçlerimizi kıyıyor. Bol bol baharatlarını attı. Ustam kokoreçlerimizi iyice kıydıktan sonra şimdi tekrar ızgaraya aldı. İyice pişirecek. Hiç iyi bir kısmını bırakmıyor. Mükemmel bir şekilde pişirip bizlere sunmak istiyor.
Ekmeklerimizi de ızgarada iyice kızartıyorlar. Ali Ustam, ilk videomuz inşallah YouTube'da çok izlenir diye tahmin ediyoruz.
İnşallah iyi olur. Evet.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. İnşallah biraz daha büyüdüğümüzde tekrar geliriz Ali Ustam'ın yanına.
İnşallah. Ekmeklerimiz şöyle kızarmış halde.
Ekmeklerimiz çok güzel bir şekilde kızarmış şekilde gösteriyor ustam. Şimdi ekmeğimizi boldan boldan ustam dolduruyor. Mükemmel bir şekilde hazırladı. Herkesi bekliyoruz. Doğata Kokoreç'teyiz. İnşallah bütün takipçilerimizi bekliyoruz.
Sıcak ürün, sıcak ekmek herkese sıcak cana bir an önce
Bilek de iyice kızarttı ekmeğin arasına ustam kokoreçlerimizi koydu. Mükemmel bir şekilde tekrar ısıttı. Ve şimdi de sunuma hazırladı. Ellerine sağlık ustam. Çok mükemmel bir şekilde hazırladın.
afiyet olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Doğata Kokoreç'ten kesinlikle denemelisiniz. Ankara yolunuz düşerse gelip buradan kokoreç artı ayran yiyebilirsiniz. Köfte, kumpir, künefe, tatlı vesaire, midye gibi çeşitli ürünleri de var. Geldiğiniz zaman uğramanızı tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel bir mekan. Şimdi tadım yapıyoruz. Mükemmel bir lezzet. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ankara gecelerinin vazgeçilmez lezzeti. Burada İzmir usulü veyahut da İstanbul usulü de yapmak isterseniz yapıyorlar ama kesinlikle Ankara usulünü tavsiye ediyorum. Biraz sonra başka tatlar da deneyeceğiz inşallah. Videomuza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Kumpir yemek için Enes Ustam'ın yanındayız. Merhaba Enes Ustam, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Şimdi sizlerin elinden inşallah güzel bir kumpir yemek istiyoruz.
Tabii ki.
Hangi çeşitlerimiz var? Neler kullanıyorsunuz ürünlerinizde?
Kumpirin içinde tuzlu tereyağı, kaşar, kısır, yeşil zeytin, siyah zeytin, mısır, turşu, salam ve sosis ve tuz kullanıyoruz.
Ellerinize sağlık. İsteyen müşterilerimiz herkesten isteyebiliyor galiba.
Sade, karışık, vejetaryen var. Sadenin içine bir ürün, vejetaryanda salam sosis yok, karışıkta da hepsi oluyor.
Ellerinize sağlık. Bize güzel bir karışık bir kumpir hazırlarsan çok mutlu oluruz. Ustam boldan boldan kaşarını koydu. Şimdi karıştırıyor güzelce patatesi.
İstediğiniz çeşitleri buradan seçebilirsiniz. Hazırladı. Boldan boldan içine malzemelerini doldurdu. Üstüne ketçap ve mayonez sıktırdık. Kaşarın erimesi için tekrar fırınladı. Çok güzel bir şekilde bizlere sundu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Doğata kumpiri tadına bakıyoruz. Fiyat şu anda güncel olarak 310 TL. Bayağı büyük bir patatesten yaptı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mükemmel lezzeti kesinlikle herkese tavsiye ederim. Gelip denemelisiniz. Son olarak Atatürk Orman Çiftliği'ndeki dondurmayı deneyeceğiz. Atatürk Orman Çiftliği'nin kendi ürünü olan bu dondurma pastörize sütle ve şekerle yapılmakta. Yarım yağlı bir dondurma olan bu dondurmayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Tadı mükemmeldir. Sade dondurma seviyorsanız kaçırmayın. Atatürk Orman Çiftliği'nin marketinde keçi sütlü dondurmalar da var ancak fiyatı uygun olarak fiyat performans ürünü olduğunu düşündüğüm bu dondurmayı aldım. Çok beğeniyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Afiyet olsun. Yaz aylarında serinlemek için kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu dondurma mükemmel. Süt tadını alıyorsunuz. Atatürk Orman Çiftliği'nin kendi ürünü. Fiyatı 36 TL gibi bir rakamdı. Eğer markette de bulursanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Alıp yiyin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.